Ağacı budamak isterken dallarında mahsur kaldı. Vatandaşı itfaiye ekipleri kurtardı. Hatay'ın İskenderun ilçesinde evinin bahçesindeki ağacı budamak isteyen 65 yaşındaki Ahmet Özdemir, geri inmekte zorlanınca dalların üzerinde mahsur kaldı. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri vatandaşı kurtardı. Edinilen bilgilere göre İskenderun'un Yıldırımtepe mahallesinde yaşanan olayda, Ahmet Özdemir isimli vatandaş evinin bahçesinde bulunan ağacı budamak istedi. İki bina arasındaki ağacın dalları üzerinden aşağıya inmekte zorlanan yaşlı adam, havada mahsur kaldı ve çevredeki vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine kısa sürede bölgeye gelen Hatay Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı İskenderun İtfaiye Müdürlüğü ekipleri, olay yerinin dar olması nedeniyle yangın merdivenli araç giremeyince Özdemir için ipler kullanılarak kurtarma operasyonu düzenlendi. İtfaiye ekipleri ağaca ip yardımıyla tırmandı, çok titiz bir kurtarma çalışmasıyla yaşlı adam aşağıya indirildi. Kurtarılan vatandaş, her ihtimale karşı sağlık ekipleri tarafından hastaneye sevk edildi. Olay yerine gelen komşular ve mahalle sakinleri, itfaiye ekiplerinin hızlı müdahalesi sayesinde olası bir faciadan dönüldüğünü belirtti.